Reyyan Demiriz yazdığı mektupla dünya birincisi oldu. Birleşmiş Milletler Genç Yazarlar Yarışması'na katılan lise öğrencisi 1,5 milyon katılımcının arasından zirveye çıkmayı başardı. İşte bu gurur veren haberi şimdi ekranlarınıza getireceğiz ve gece bakışını da bu güzel haberle noktalayacağız. Ancak siz TRT Haber ekranlarından ayrılmayın. Saat başında Cemile Nur Kınacı sizlerle olacak. Yine bu ekranda ülkemizden, dünyadan haberleri, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. İyi geceler, sağlıkla kalın.
Reyyan Demiriz henüz 15 yaşında. Erzincan Fen Lisesi 10. sınıf öğrencisi. Edebiyat öğretmeninin teşvikiyle Birleşmiş Milletler Genç Yazarlar Yarışması'na katıldı. İklim değişikliği ve çevre bilincine dikkati çeken mektubuyla büyük bir başarıya imza attı.
Kendimizi okyanus olarak düşünecektik ve insanlara bize neden iyi davranması gerektiğini söyleyecektik. Yani Erzincan'da okyanusu bırakın deniz bile yok.
Başarılı öğrenci yazdığı mektupla önce Türkiye birincisi oldu. Ardından da 65 ülkeden yaklaşık 1,5 milyon başvurunun arasından sıyrılarak zirveye çıktı.
Deniz hayvanlarını gerçekten çok seviyorum, özellikle balinaları. Okuduğum kitaplar sayesinde ben bu okyanus temasını kendi kelimelerimle yoğurup o mektubu ortaya çıkarabildim.
Erzincan'ın ve Türkiye'nin gururu olan Reyyan Demiriz başarısının heyecanını yaşıyor.
Ben birinci olunca inanamadım. Hala inanabilmiş değilim. Çünkü yani ben onu kazanmak için yapmamıştım. Evet, Türkiye birinciliği istiyordum gerçekten. Ama dünya birinciliğini çok da ciddiye almamıştım.